Dolayı alimimize teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Yüzüne bir bakmak ibadet ise ben kime bakayım Ali'den gayrı? Yolunda yürümek hidayet ise ben neden düşeyim Ali'den gayrı? Gidemem ey Ali yaban ellere, ümidim sendedir, sende bilirim. Kadir-i Hum'da kalkan ellere, tutunur tutunur sana gelirim. Bugünün anlamı ile ilgili şiir ilahilerini okumak üzere Zafer Akbaba kardeşimizi kürsüye davet ediyorum. Salavat.
Bayramımız mübarek olsun. Ben sizlere Gülistan programından tanıdığınız Yaşar Topkaya hocamızın mesajını getirdim. Her işten dilekleriyle sizin bayramınızı kutluyor. Cisminin burada olmadığını ama yüreğinin, gönlünün bizim meclisimizde olduğunu söyledi. Hakkında Muhammed Ali Muhammed salavat. Ali Ali can Ali, natık Kur'an Ali, olsun bütün dostların yoluna kurban Ali. Ali Ali can Ali, natık Kur'an Ali, olsun bütün dostların yoluna kurban Ali. Ümmete veli sensin, hakikat yolu sensin, seni arifler tanır, ilimle dolu sensin. Ümmete veli sensin, hakikat yolu sensin, seni arifler tanır, ilimle dolu sensin. Velayet şahı sensin, göklerin mahı sensin, Hakka inananların veliyullahı sensin. Velayet şahı sensin, göklerin mahı sensin, Hakka inananların veliyullahı sensin. Ali Ali can Ali, can sana kurban Ali, seninle hayat buldu, ilimle irfan Ali. Ali Ali can Ali, can sana kurban Ali, seninle hayat buldu, ilimle irfan Ali. Peygamberin kardeşi, Zehra Betül'ün eşi, aşıkların gönlünde sensin vela güneşi. Peygamberin kardeşi, Zehra Betül'ün eşi. Aşıkların gönlünde sensin vela güneşi. Canların canısın sen, dertler dermanısın sen. Tufanlı deryaların büyük kaptanısın sen. Canların canısın sen, dertler dermanısın sen. Tufanlı deryaların büyük kaptanısın sen. Ali Ali can Ali, can sana kurban Ali. Seninle hayat buldu ilimle irfan Ali. Ali Ali can Ali, can sana kurban Ali. Seninle hayat buldu ilimle irfan Ali. Muhammed Ali Muhammed salavat.
Bu güzel ilahisinden dolayı Zafer kardeşimize teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. İmam Ali Aleyhisselam'ın bir sözüyle devam etmek istiyorum. Bir yağ parçası ile gören, bir et parçası ile konuşan, bir kemikle işiten ve bir delikten teneffüs eden şu insana şaşırın doğrusu. Onun yaratılışı hakkında düşünün. Ağamızın nurlu cemaline salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ali Muhammed.
Bir şiir de ben huzurlarınıza arz edeyim. Recep ayında dünyalar nura büründü. Sedef yarılarak cevher göründü. Varlık gülü açılıp hateme güldü. Aladan aleme Ali verildi. Alem gülistandır, Ali gülüdür. Alisiz yaşayan alem ölüdür. Aşık gönlümüze canan Ali'dir. Ruhumuzda kopan tufan Ali'dir. Ali olmasaydı olmazdı alem. Ali'ye borçludur alem ve Adem. Alemin canının canı Ali'dir. Hilkatin şerefi, şanı Ali'dir. Ahmed-i Sani'dir Murteza Ali. Yetiştirmiş onu Mustafa Ali. Ali aşıkların cemine yardır. Gönül diyarına Ali bahardır. Ali başındadır kerremna tacı. Bütün bir alemdir Ali muhtacı. Sultanı Enbiya Veziri Ali, İman cephesinin emiri Ali.
Ali ilelebet hakkın mihveri, tevhid meydanının eşsiz bir eri. La feta mülküne Sultan Ali'dir, hel eta tacına şayan Ali'dir. Ali ulaşılmaz zirvenin adı, Kur'an-ı vuska ürvenin adı. Amellere mizan Ali'dir Ali, hak batıla furkan Ali'dir Ali. Rabbani inimler şehrin nebidir, bu şehrin kapısı Mevla Ali'dir. Ali'den ayrılır ilim nilleri, Ali'den boşanır hikmet selleri. Hakkın kelamıdır Ali kelamı, Kur'an meramıdır Ali meramı. Kur'an'ın lisanı Ali'dir Ali, sırların beyanı Ali'dir Ali. Hakkın senasıdır Ali senası, Ali ile oldum ben hak aşinası. Ali zalimlere feryat demektir, Ali mazlumlara imdat demektir. Zülfikarı kırdı küfrün belini, hutbeleri kesti şirkin dilini. Bir ayak mihrapta, biri meydanda, bir eli mızrakta, biri Kur'an'da. Zülfikar tutarken kükreyen Ali, öksüzü okşarken titreyen Ali. Git ey sail Ali kapısını çal, çalıp da padişahlık yüzüğünü al. Dünya tufanlı bir derya gibidir, Ali bu tufanda Nuh-i Nebi'dir. Bir gemiye kaptan Ali olursa, korkma dünya tufanlarla dolarsa. Zikrin her meclise zinet ya Ali, sen olduğun her yer cennet ya Ali. Her yerde Ali'den bin bir nişane, bulmaya yoktur hiçbir bahane. Biz damlayız, Ali sonsuz bir derya. Ali bir güneştir, zerreleriz biz. Bir zerreye mazhar etse bu turab, yükselir semaya, olur afitap. Adalet kurbanı, canlar fedası, dosttan da gördün çok düşman cefası. Şafak karanlığın bağrın yararken, mihrapta buldu hep seni ararken. Bir Allah, bir gece, bir de kuyular, bildiler göğsünde nice sırlar var.
Zamanın anası akimdir artık, doğurmaz bir daha Kur'an-ı natık. Hakkıyla seni ey ruhlar tabibi, bir Allah tanıdı bir de Habibi. Denizler mürekkep, ağaçlar kalem, olsa da yazamaz fazlını alem. Cümleler, beyitler vasfına çok dar, sığar mı kaplara sonsuz deryalar? Methinden aciz her kelam ya Ali, bizden sana binbir selam ya Ali. Şu 40 beyit değil 40 bini dahi, okyanustan ancak damla misali. Sabrınız için teşekkürler. Muhammed Ali Muhammed salavat.
Allahümme salli ala Muhammed Ali Muhammed.
İlahilerini okumak üzere İmam Cafer-i Sadık Camii cemaatinden Yener Uzun kardeşimizi salavatlarınız eşliğinde kürsüye davet ediyorum.